Eskiye göre daha mı çok vize başvurusunda bulunuyor Türkler?
Yani şu anda rekor seviyede diyebilirim. 2019 öncesi, yani biz biraz pandemi öncesi ve pandemi sonrası olarak ayırıyoruz. Çünkü pandemi öncesi çok rahattık. Bir planlama yaptım. En geç randevu aldığım ülke yaklaşık 20 gün sonraya randevu veriyordu. Bir ay sonraya randevu veren ülkeye büyük bir krizim var, acaba gidelim öğrenelim diyorduk. Şu anda biz 4 ay, 5 ay sonralarını gördük.
En yakın tarihe randevu veren neresi var şu an?
Türkiye'de bir bölge ayrımı var. Örneğin İspanya Ankara'da Nisan-Mayıs ayına randevu veriyor.
Evet.
Ama İstanbul'da veremiyor. Haziran'a kaymış durumda. Örneğin Fransa, İstanbul'da randevu bulmak çok zor. İstanbul'a bağlı illerin işi ciddi anlamda çok zor. Ama Ankara'da dün Fransa Mayıs ayını açtı.
Ama benim ikametimin Ankara mı olması gerekiyor?
İkametiniz ve diğer evraklarınızın da doğru orantılı olması gerekiyor.
Ha, yani ben orada boşluk varsa oradan gidip başvuramıyorum.
Maalesef. Türkiye'de bir bölge ayrımı söz konusu. Belli konsolosluklarda. Mesela Hollanda diyor ki dilediğin açık bir yerden randevunu al, istediğin yerden başvur. Hollanda bunu kabul ediyor. İsviçre de kabul ediyor. Ama diğer ülkelerde bölge ayrımı oluyor.